Merhaba arkadaşlar, bugün nefes tutma yarışması yapıyoruz. Eğer kim hile yaparsa saçını ee, şey yapacak. Bir gıdım kesecek. Ama arkadaşlar ben gerçekten Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın tövbesi geçmez. Gerçekten tutuyorum. Böyle böyle dursam bile, hatta ağzımı böyle böyle yapsam bile yemin ederim bak tövbesi geçmez yapıyorum. Şimdi hemen başlayalım. Ananı bak. Şimdi bir, iki ve
Ne?
bir dakika arkadaşlar, ben kamerada şuna bakayım iki dakika. Tamam arkadaşlar, bir şey yokmuş. Parlıyor da üstüm. <laughs> Başarı şimdi bir, iki, üç.
Ne hepsi lan? Hey! Ha, çalıyorlar aşağıda.
Mal ben de giydim.
Kardeşim.
Ben ona göre hani şu alacak.
Yolda çarşamba günden gelen diyor lan. Ha. Hey, o iş bende. Sen merak etme. O gece... Ha? O iş onda bak. Sen bakacaksın o işe.
Şimdi var mı bakayım benden daha uzun tutan?
Seni o gece benden yapmazlarsa doğusunda kardeşim demiyor.
Kaç saniye oldu saymadım ki. Bir dakika falan tuttum ben. Görüşürüz arkadaşlar.